Selam dokuzlar, sevgili dokuzlar. Bugün senenin son konusunu anlatıyorum ve 9. sınıf mevzunu kapatıyoruz. Bitiriyoruz. Hazır mıyız? <laughs> Efendim şimdi TYT'deki o dil bilgisi konularının çoğu 9. sınıf konusu olduğu için ortak videolar çektim. 9. sınıfa ayrı olarak 2. dönem konularını çektim sadece edebiyat kısmından. Bu da son konumuz. Nedir son konumuz? Mektup, günlük, e-posta, blog konularını işleyeceğiz ve bitireceğiz. Metin türlerinden birkaç tane şey kaldı yani. Onlar da zaten aslında biliyorsunuz da azıcık daha ayrıntısına inerek bakacağız. <laughs> Olayımız bu. Herhangi bir sorunuz varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız mektupla başlıyoruz. Şimdi mektup nedir? Mektubun ne olduğunu, nasıl yazıldığını falan artık biliyorsunuzdur inşallah diye düşünüyoruz. O yüzden mektubun türlerine bakıyoruz. Hep söylerdik ya, mektubun yazılışına göre türleri vardır. Özel mektup, iş mektubu, resmi mektup falan filan. Nedir bunlar? Şimdi buna bakacağız. Özel mektup. Eğer sen mektubu ne bileyim bir akrabana, bir arkadaşına, sevgiline <laughs> falan yazıyorsan o zaman mektup özel mektup olur. Nedir? Üslubu daha samimidir değil mi diğer tüm mektuplara göre? Yani sadece seni ve okuyacak kişiyi ilgilendiren konularda yazarsın. Dedikodu falan da <laughs> dahil buna sonuçta. Özel mektup bu. Basit yani. Geçtim. Edebi mektubun bir özelliği var. Edebi. Edebiyat değeri olan mektup yani. Genelde burada bir sanatsal kaygı var. Diğerlerinde böyle bir şey gütmezsin değil mi? Sanatsal bir kaygı var. Bir estetik değer kaygısı. Güzel olmalı yani <laughs> estetik olmalı. Sanatsal bir kaygı var edebi mektupta. Başka edebi mektup nedir? İşte bir sanat, felsefe, edebiyat vesaire konularında bir görüşün açıklandığı, bir görüşün savunulduğu yazılardır. Dediğim gibi estetik bir kaygı güdülerek yazılır bunlar. Eskiden mektubatlar falan vardı. Bu mektuplar işte o eserlerde toplanırdı. Dili de doğal olarak özel mektup gibi, diğerleri gibi falan değil yani. O kadar samimi yazamam. Onun dışında bu mektupları ben açık mektup olarak yayınlayabilirim. Açık mektup nedir? Herhangi bir gazetede, bir dergide yayınlanan mektuplar açık mektup olarak yayınlanabilir. Kurumların birbirine ya da vatandaş bir şey yazıyor kuruma, ona cevap olarak yazıyor falan. O mektuplar işte resmi mektup olarak geçiyor. Nedir?
Asla gereksiz bir ayrıntı, işte süslü bir dil yok. Açık, yalın, sade, anlaşılır, asla samimi olmayan, <laughs> samimiyetten oldukça uzak mektup türü. İş mektupları nedir? Herhangi bir kişiyle bir iş yeri arasında ya da iş yerlerinin kendi arasında, iş yeri içindeki birimlerin kendi arasında yaptığı mektuplaşmaya biz iş mektubu diyoruz. Artık mektup olayı kalktı da nasıl yapıyoruz bunu? E-posta <laughs> yoluyla yapıyoruz ama iş mektubu da diye bir şey de var tabii ki. Nedir mesela? Sipariş alımı, işte borç alma, borç verme, işte senin ya da iş yerinden bir bilgi istemen, bir dilek şikayette bulunman falan gibi şeyler iş mektuplarına girer. Bu. Dilekçe ve tutanak. Dilekçe aslında resmi mektuptur, değil mi? Resmi mektuplar içinde yer alabilir dilekçe dediğimiz şey. Resmi mektubun içinde yer alabilir. Neden? Çünkü senin bir kuruma, resmi bir kuruma verdiğin bir mektup örneği aslında dilekçe. Bir isteğini, bir arzunu ya da bir şikayetini bildirdiğin bayağı resmi, ciddi yazılan, imzalı, adresli bir mektup türü dilekçe. Tutanak ise aslında kayıt altına almaktır arkadaşlar. Belgelenmesi gereken bir durumu belgelenmesidir. İşte hep okulda kullanılıyor bu. Oradan duyuyorsunuz siz. Tutanak yedim abi falan diyor biri. Oradan duyuyorsun. Aslında ne yapılıyor orada? Uygunsuz bir davranış yaptı arkadaşın. O da kayda alınıyor. Tutanak bu. Ya da şey gibi düşün. Kaza oldu, araba kazası oldu. Polis geliyor, tutanak tutuyor. Ne yazıyor orada? İşte olay nasıl oldu? İşte bilmem ne. Onların kayıt altına alınması aslında. Ya toplantı tutanağı olabilir mesela. Toplantıda neler görüşüldü, ne oldu, ne bitti. Onun tutanağını yazabilirsin. Yani sade, açık, anlaşılır bir dille yazılması lazım. Hukuken geçerli şeylerdir. Bu yüzden tutanakla sizi okullarda korkutuyorlar. Çünkü hukuken dediğimiz gibi geçerlidir. Aksi kanıtlanana kadar. Dikkatli olun yani. <laughs> Türk Edebiyatı'nda mektup deyince aklımıza ne geliyor? Eskiden divan edebiyatında münşaat adı verilen eserler vardı. Mektuplar münşaatlarda toplanırdı. Onun dışında mesela ilk mektup örneklerinden diyebileceğimiz Fuzuli'nin yazdığı Şikayetname diye bir eser var. Name mektup demektir aslında zaten bu arada. Şikayetname bir mektup örneğidir. Bir şiir şeklinde yazılmasına rağmen mektuptur. Edebi mektuba girer. Yayımlanan ilk mektup Akif Paşa'nındır bu arada. Tanzimat döneminde.
1800'lerden bahsediyoruz. Çok meşhur mektuplar var tabii ki edebiyatımızda. İşte Ziya Paşa'nın var. Limni ve Malta mektupları. Nazım Hikmet'in var. Kemal Tahir'e, Mapushaneden mektuplar. Kısalttım, üşendim evet. İşte Tanpınar'ın var Mektuplar diye eseri. Onun dışında edebiyatımızda mektubun başka ne yeri var? Edebi mektup çoğu bunların, tamam. Onun mektup şeklinde yazılan romanlar var değil mi? Ya da mektup parçaları kullanılıyor romanlarda. Çünkü aslında daha inandırıcılığı artırıyor. Seni olayın içine daha çok çekiyor. Birinci ağızdan dinliyorsun çoğu şey ya, o da akışı hızlandırır, sürükleyiciliği artırır. Mektup türünü kullanmak romanda bu yüzden okuyucuyu çok kolay yakalar. Başka ne de kullanılır işte bir gezi yazısında belki kullanabilirsin. İşte hikayede kullanırsın. Mesela örnek olarak ne olabilir? Halide Edip Adıvar'ın Handan. Bir Kadın Düşmanı Reşat Nuri Güntekin'in. İşte Yakup Kadri'nin Bir Serencam hikayesinde kullanıldı yani mektuplar bol bol bol. Mektup bu kadar arkadaşlar. Geçiyorum. E-posta. E-posta artık mektubun bilgisayar <laughs> içindeki hali olmuş oluyor, öyle değil mi? Günümüzün mektupları. Kimse mektup yollamıyor artık. Çünkü neden ya uğraşalım? Tıklıyorsun ve gidiyor. E-postada da aslında mektupla aynı şeyler yok mu? Mantıken hiç bunu düşünmüş müydün? <laughs> Bir gönderen var. Zarfa yazarsın ya mektupta da. Alıcı var. Mektup kime gidiyor? Hangi konuda yazıyorsun? Kısaca onu söylüyorsun. İşte tarihine atılır. Otomatik gidiyor tarih de sen yazmıyorsun. Mektuptaki gibi artık elinde. Otomatik yazıyor ama tarih gönderdiğinde. İşte biri sana mektup attı. <laughs> Yani e-posta attı. Yanıtla çıkar. İşte ya da o e-postayı birine yönlendirme, başkasına gönderme. İşte bir şey ekleyebilirsin, resim, dosya bir şey eklenebilir, video. Karbon kopya ve gizli karbon kopya gibi başka başka terimleri de vardır e-postanın. Karbon kopya ne bu arada? Birine gönderiyorsun ya, ek olarak başka kişilere de gönderiyorsun o. Gizli karbon kopya da bunun gizli kalmış versiyonu. Görmüyor yani başka kimlere gittiğini. Senin gönderdiğin kişi diğer gönderilenleri göremez. <laughs> O. E-posta da bu yani. Ne bileceksin ki başka Allah aşkına, e-posta işte biliyorsundur da. Günlük, diğer ismi günce. Nedir? Bir kere tarih atarsın günlüğe. Bir hitapla başlarsın <laughs> genelde hep sevgili günlük. <laughs> Ya da isim takanlar vardı günlüğüne. Günü gününe yazıyorsun. O yüzden günlük diyoruz.
O gün başından geçenleri yazabilirsin. O günkü ruh durumunu, duygu halini yazabilirsin. Yani bir olay anlatmak zorunda değilsin. Sen yazıyorsun, oldukça öznel bu yüzden. İçtendir tabii ki. Kendi kendine yazıyorsun sonuçta. Samimi bir dil kullanırsın. Tabii kişiden kişiye de belge değeri değişir değil mi bunun yani? Ben yazsam ne belge <laughs> değeri olacak bunun? Benim hayatımı kim ne yapsın ama ne bileyim meşhur biri yazdı, ünlü biri yazdı, önemli bir adam yazdı. Onun yazdığı günlük bir belge değeri taşımaz mı? Bir işte biyografi yazana belge niteliği taşır. Bir tarih için belki belge niteliği taşır. Ayrıca yazan kişinin ruh durumunu da yansıtmış olur. Günlüğün bu tarz özellikleri var. İşte dedik ki samimidir, özneldir. Başka ne diyelim? Bunlar. Günlüğü ikiye ayırıyoruz. İçe dönük günlük ve dışa dönük günlük <laughs> olarak. Eğer senin duyguların ön plandaysa, duygu yoğunluğun ön plandaysa içe dönük günlük oluyor. Yani her şeyi yazarsın burada. İstediğin her şeyi yazıyorsun. Dışa dönükte ise yayımlanma amacıyla yazılan. Genelde yazan kişiler bu yüzden kendisini değil de çevresini anlatır. Doğal olarak içe dönük günlük kadar da samimi değildir dışa dönükler, değil mi? Yani yayımlanma amacı var. Bunun yayımlanacağını biliyorsun sen şimdi. Yazdığın bir şeyin bir ton kişi tarafından okunacağını bilerek yazmak mı samimidir, yoksa bilmeyerek yazmak mı samimi <laughs> yazdırır sana? Öyle düşünürsen doğal olarak içe dönük günlük daha samimidir. Bu dedik yayımlanma amacı var. Yayımlanmak için yazılır. Tamam. Bu. Türk Edebiyatı'nda günlük. Ruzname arkadaşlar günlük demek. Ruzname. Baktığın zaman olay anlatan divan edebiyatında vakainameler var. Bunlar günlük özelliği taşır. Günümüzdeki bu modern günlükten öncesinde. Bugünkü anlamda günlük, neredeyse bugünkü anlamda zaten her şey Tanzimat sonrasında edebiyatımıza girdi. Tanzimatla girdi. İlk günlük ne biliyor musun? Direktör Ali Bey var. Direktör Ali Bey'in seyahat jurnali. Jurnal günlük. Seyahat jurnali. Bu. Başka kimler var? Nurullah Ataç'ın çok meşhur mesela. Benim yazdıklarım dışında okul hocalarınızın bahsettiği şeyleri aklınızda tutun bu arada. Çünkü bir ton var. Onlar farklı örnekler verebilir o yüzden. Günce 1-2 var. Bir ton var gerçi herhalde Nurullah Ataç'ın. Falih Rıfkı Atay var. Yolculuk defteri. Falih Rıfkı Atay bu arada günlük terimini ilk kez kullanandır. Onu da söylemiş olayım. Onun dışında günlükte yine mektup gibi romanlarda falan yararlanılıyor biliyorsunuz. Günlük şeklinde yazılanlar var. Mesela benim hemen aklıma bir tane geldi. Halit Ziya Uşaklıgil'in Bir Ölünün Defteri yarısı günlük şeklindeydi. Aklıma o geldi şu an.
Daha bir sürü var dediğim gibi. İşte Oğuz Atay'ın var günlük. Tomris Uyar'ın var gün dökümü. Çok orijinal bir isim bence bu arada. Dur onu yazacağım. Tomris Uyar. Turgut Uyar'ın eşidir kendisi. İkinci yenicilerden. Oralara da geleceğiz. Allah. Gün dökümü. Harika değil mi ismi? Ben çok seviyorum. Böyle tuhaf yaratıcılıkları. Ve benzeri ve benzeri. Gelelim son başlığımıza hazırsak. Blog. E-posta gibi biraz gereksiz bir konu bence. Aslında bu web log kelimelerinin birleşimidir arkadaşlar. Web log. Web'in B'sini almışlar. Olmuş blog. Genel olarak böyle güncelden eskiye inen, yani en yeniden en eskiye sıralanan belli konularda yazıların olduğu ve o konu yazıların yorumlarının bulunduğu internet yayını. Yani yazarın adı bellidir, işte yazdığı tarih, yayınladığı tarih daha doğrusu belli. Okuyucular yazılara yorum yapabilir dedik. En yeniden en eskiye doğru, aşağı indikçe eskiye, eski yazılara iner. En yenisi hep en üsttedir. O yayına blog diyoruz. Eskiden çok daha meşhurdu bloglar bu arada. Bu Tumblr dönemi falan. Daha sonra Tumblr falan kalmadı. Ey yavrum. Şimdi buna göre bloglar da farklı isimler alıyor. Kişisel, bireysel oluşturuluyor işte. Kişisel, bireysel. Benim bireysel kendi blogum. Ne yazarsam kafama göre bir odak noktası buluyorum. Onun hakkında yazıyorum. Temasal, belli bir temaya yönelik. Belli bir temadaki yazıların bulunduğu blog. Topluluk bloğu dediğimiz aslında forumlar, bildiğimiz forum. Üyelik sistemiyle oluşan, üyelerin gönderdiği yazılardan oluşan blog. Genelde şirketlerin, o kurumsal kurumların işte halka kendiyle alakalı bilgileri, duyuruları yaptığı yazı. Bir tık daha böyle hani samimi bir dil kullanırlar bu durumda. Haber ve duyuruların yer aldığı blog diyelim. Blogda bu kadar arkadaşlar. Konumuz finito. 9. sınıfta benim için, <laughs> benim açımdan bitmiş oldu. Hepinize kolay gelsin. 10. sınıfta başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.